Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi Almanya Ligi Tots'larına hepiniz hoş geldiniz. Öyle ederim. Öncelikle arkadaşlar sabah Hasan abimiz ve Emrecan'la üç facecam'li P E S ekip geldi. İzlemeyenler bu videodan sonra izlesin. Videonun sonuna da koyarım yine tıklayabileceğiniz şekilde gençler. Geçen hafta bildiğiniz gibi arkadaşlar e, İspanya Ligi Tots'ları çıkmıştı. Bu hafta Almanya Ligi Tots'ları çıktı. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum gençler. Arkadaşlar şu an siz zaten görüyorsunuz Almanya Ligi Tots'larını. Ee, Almanya Ligi'nin Tots'larında en iyisi doksan dokuz Lewandowski, doksan yedi Werner, doksan altı Sancho var. doksan altı kimmiş bu adam var ama defansif orta saha olarak. doksan altı Hummels var, doksan beş Haaland var. Haaland da inanılmaz parladı gençler. doksan beş Reus var, doksan beş Müller var. Şuraya bakın be, neredeyse hepsi Dortmund'la Bayern Münih. doksan dört Sommer var arkadaşlar, doksan dört Kostic ve doksan dört Havertz var. Yine ikinci turda doksan üç Gnabry, yine Bayern Münih. Upamecano var stoper, Ginter var stoper. Sol bek Davies yine Bayern Münih. Hradecky, Hakimi, Niederlechner, Hinteregger ve Serdar var arkadaşlar. Bir tane de Türk var ama Almanya pasaportlu olduğu için Almanya milli takımında gösteriyor. Serdar'ı da tebrik ediyoruz Schalke'dan. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, beş tane Bayern Münih oyuncusu var. dört tane Dortmund oyuncusu var. Oha be. Hatta beş tane Dortmund oyuncusu var. Bu sayfada da var. Vay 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 vay. Dortmund'la Bayern Münih yine ortalığı darmaduman etmişler gençler. Yeterince baktıysanız arkadaşlar boom diyelim. Oyun ekranımız gelsin. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler şimdi bir bakalım. Oyunun en değerli Almanya Ligi Tots'u Lewandowski kaç coins? Bir iki oyuncuya bakalım gençler. Sonra bir iki paket açalım. Sonra fut draft'a çıkartmaya çalışalım. Öyle güzel bir şeyler olsun. Özel dedik ve Robert Lewandowski ilk üç milyon coins. Oha be. Arkadaşlar üç milyon coins'e gidiyor Lewandowski. Ama bir şey diyeyim mi sizlere? İnanılmaz bir kart. O hiç de yok ha. Arkadaşlar o zaman en az iki milyon diyelim. Şöyle totsları gelsin Lewandowski'nin. Vay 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 vay. Gençler inanılmaz bir kart. Şuna bakın, doksan dört hız, doksan dört fizik. Dayanıklılığı seksen dokuz, bitiricilik, o şutla alakalı her şey doksan dokuz. Tam bir makine Lewandowski. Bir de genç star Haaland'a bakalım. Onu da çok merak ettim gençler. Erling Braut Haaland. Ligler geri başladı arkadaşlar. Yine Haaland atmaya devam ediyor. Tam bir makina ya.
Şurada bir tane gördüm. Boom. bir milyon üç yüz bin coins. Arkadaşlar bu çocuk ve düşünün daha on sekiz on dokuz yaş, hatta yaşına bakalım şuradan. iki bin doğumlu. Oha. Daha abi yirmi yaşında. <laughs> Arkadaşlar daha yirmi yaşında, inanabiliyor musunuz? O zaman hocam bize fut draft'ta bir üç dört tanesini ver de oynayak be. Evet gençler, fut draft'ta çıkartmaya çalışalım. Hatta bir tane size paket açacağım öncelikle. Paketlere göz at dedim. Ve promosyon paketleri dedim. elli beş ile yirmi beş var. Sizlere bir tane elli beş binlik açıyorum. Bakarsınız bu bir tane paketten büyük bir çıkar. Ama garibanın yüzü güler mi? Gönder hocam. Ve gençler tabii ki yok. Bizim neyimize tots. Evet arkadaşlar, kim gelmiş? Demirbay falan geldi. Hepsini direkt sat gitsin diyoruz. Şimdi bakalım çıkarabilecek miyiz? Online draft. Giriş on beş bin dedik. Haydi hocam, haydi hocam. Bize Almanya totsları ver. Gençler şöyle bol forvetli bir şey alalım. Bakın şu güzelmiş. Hocam bir Lewandowski bir de Haaland tamamdır. Evet, Alman alacağım ki versin gençler. Lan Perisic de varmış. Tüh. Evet gençler, Perisic'i görmedim. Şu Alman'ı da alalım ama şimdi hocam artık bir Haaland veya Lewandowski. Haaland veya Lewandowski. Alanyalı Cisse geldi arkadaş. İstesek gelmez. Gençler Ribery diyelim. Şurayı göndereceğiz. Almanya Ligi tots çıkmazsa bir tur daha deneriz. Uy. doksan yedi Zidane. Hadi bir Lewandowski. Hadi bir Haaland. Hadi oğlum. Ya hocam ya. Ayıp ediyorsun ya. Evet gençler, şurayı gönder diyeceğim. Şurayı gönder diyeceğim. Tielemans geldi. Eckstein'ı alalım. Hocam. Hadi tots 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 tots. Goretzka. Tots vermezsen oynamayız hocam. Evet arkadaşlar, ama bir tane çıktı Almanya birinci Lig Hinteregger. Ama bu da herhalde taraftarların totsuydu. Evet gençler, Caner'le Berçika geldi. Biz Alaba'yı alalım. Sağ bekimizi gönder diyoruz. Artık yedeklere bekliyorum. Ya kimmişin totsunu versene. Kimmiş bu adamı da aldık gençler ve kaleci Neuer.
Bir iki geldi. Bir iki. O zaman arkadaşlar artık buradan tots bekleyeceğiz. Hadi oğlum lan. Evet, Müller'in tots'unu verebilirdin hocam. Martinez diyelim. Hadi oğlum lan. Ginter geldi. İşte Almanya Ligi stoperi bir tane daha çıkarttık tots. Evet, bu arada Süper Lig tots da bol bol veriyor. Jordi Alba dedik gençler. Hadi hocam. Bir Haaland, bir Lewandowski, doksan yedi Ronaldo çıktı. Oha. Hadi bir Haaland, bir Lewandowski. Bak İngiltere Ligi yaparken de sonu vermiyordu. Arkadaşlar kim geldi? Malen geldi. Ve doksan dokuz Totti Messi mi? Hocam ne yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar, Max Kruse'u da aldık. Son dört kartımız. Perisic. Ama hiç güzel totslar çıkmadı ki, Marco Reus falan ya. Arkadaşlar Dabo'yu da alıyorum ve son olarak da kim geliyor? Manuel Neuer. Arkadaşlar iki tane tots çıkartabildik. O ikisi de stoper. Çok kötü oldu ya. Yani ben aslında bu arada doksan bir olur mu diyeceğim de ilk on birimiz çok güçsüz. Arkadaşlar bir tur daha deneyelim. En azından bir Reus, Haaland, Lewandowski biri gelse de maç yapsak. Yoksa keyifli olmaz. Ve gençler haydi bakalım. Boom dedik. Hadi hocam be. Arkadaşlar dört iki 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 güzel gider. Reus falan da gelebilir. Hadi hocam. Haaland, Leva. Haaland, Lewandowski. Ya Reus'un normal kart. Arkadaşlar Reus alırsak Lewandowski çıkamaz. Bence biz Reus alalım da belki doksan dokuz Lewandowski gelir. Hadi oğlum be. doksan dokuz Leva. Hadi oğlum. doksan dokuz Leva ve Haaland. Ya beni üzme oyun. Beni üzme oyun. Oynamıyoruz aga. O zaman kuruyoruz, kapatıyoruz arkadaşlar. Bakalım hedefimiz çıkartabildiğimiz kadar Almanya totsu olsun. Evet, Adams dedik. Bir tots daha gönder diyoruz. Zanetti geldi. Hadi hocam şuraya bir Almanya Ligi tots. Kimse gelmedi arkadaşlar. Sergio Ramos. Ve sağ bekimiz Valencia. Abi vermiyor arkadaşlar. Çirkef oyun. Günter sonunda bir tane çıktı be. Yine bir tane Almanya Ligi tots çıktı. O da stoper. Arkadaşlar Almanya'dan kimse yok. Alman da yok. Mendy dedim. Kaleci gelsin. Oo, Alman yok.
Sinan Bolat'ı aldık. O zaman şuradan bir iki tane deneyelim. Bir Haaland veya Lewandowski verirse girerim maça. Messi geldi. Hocam hadi be. Hadi be. Bir Haaland. Bir Lewandowski. Oha ya. Gümüş kartlara kadar düşmezsin. Oo, Ter Stegen geldi ama İspanya Ligi tots gençler ama Almanya azından. Haydi oğlum. Evet arkadaşlar, yok vermeyecek. Sana, senin neyine Haaland'la Lewandowski'yle oynamak diyor bize. Senin neyine onlarla oynamak diyor gençler. Bak Kimmich'in de normal kartını verdi. Ama artık haftaya çıkar. Görüyorsunuz arkadaşlar, İngiltere Ligi denerken de son falan çıkmıyordu. Ve Modric'i de aldık. Son üç kartımız gelsin. Hop, Hakimi. Bir tots daha çıkarttık. Mukiele ve Davies. Bir tane daha çıkarttık. Hep defans veriyor ya. Hadi o zaman kaleci de gelsin. Tot Sommer. Oha lan, üçte üç Alman yaptık. bir, iki ve üç. Gençler görmüş olduğunuz gibi hatta Ter Stegen de çıkarttık. Şöyle daha güzel oldu. Ve Alaba'yı da çıkartmışız aslında ama defansta yer kalmadı. Vay be çirkef oyun, biraz daha güzel verseydin lan. En azından bir tane Haaland veya şey verseydin arkadaşlar ama üç tane çıkarttık, hepsi de defans oldu ama sağlık olsun. En azından bir Haaland, Lewandowski, Reus biri çıksaydı bir maç yapıp denerdik. Şimdi ben defans oyuncularını nasıl deneyeyim? Ama arkadaşlar sizler yine sizler de fut draft'ta çıkartmaya çalışabilirsiniz. Gençler Almanya Ligi Tots'larını da gördünüz. Haftaya büyük bir ihtimal Fransa Ligi, Mbappe'li, Neymar'lı Fransa Ligi çıkacak. Daha fazla FIFA'nın da bol bol gelmesi için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Yorumlara yazın bakalım en sevdiğiniz tots hangisi e, Almanya Ligi'nde. Buraya koyduğum videoları izleyin. Sabahki P E S ekipte var. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben.